Merhaba, ben Alpaslan. Dünyama hoş geldiniz. Benimle oynayın, deneyin ve keşfedin. Çılgın deneyler hazırsanız eğlence başlasın. Haydi siz de bize katılın.
Herkese merhaba arkadaşlar. BıcırIQ'ya hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Söyle.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Alpaslan?
Deney.
Ne deneyi?
Anne moyo.
Hayır, bak bakalım bunlar ne? Bunlar ne bakalım?
Video.
Bunlar bizim toz gıda boyalarımız, değil mi? Hangi renk var?
Ama ben ne diyeceğim?
Hadi bakalım, bu hangi renk?
Pem.
Bu bu. Bu hangi renk?
Pembe.
Pembe mi? Sence bu hangi renk? Arkadaşlar bu hangi renk?
Sarı.
Hangi renk?
Sarı.
Sarı. Tamam. Peki bu hangi renk?
Turuncu.
Turuncu. Turuncu çok güzel bir renk. Peki bu hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Siz renkleri biliyor musunuz? Bu hangi renk? Siz söylemek ister misiniz?
Mor.
Mor. Peki bu hangi renk?
Beyaz.
Beyaz. Alpaslan. Şimdi malzemeleri getiriyorum.
Ne?
Tamam mı?
Tamam.
Ve malzemelerimiz geldi. Bir tane boş kabımız var.
Ne? Orange.
Ah, bu ne?
Hı.
Bu mu?
Hı hı.
Bu karbonat. Karbonat deneyi. Hadi bakalım. Wow. Bunların üzerine etiketlerini çıkaralım. Şimdi ilk önce boş kabımıza karbonat döküyoruz.
Komandan.
Ne?
Komandan dedim.
Karbonat.
Komandan dedim.
Karbonat mı dedin? Karbonatımızı döktük. Şimdi hangi renk yapalım?
Ab, a.
Aa, sildim. Hangi renk dökelim içine? Hangi renk olsun? Mor, yeşil, turuncu, sarı.
Olsun.
Yeşil mi?
Aha.
Yeşil mi?
İyi.
Tamam, hadi yeşil deneyelim.
Ben yaptım. Aman aman.
Oo, bunlar da ne? Bunlar patlamış. Tamam, gel. Burası birazcık açılmış.
Ben yaptım.
Dur, sen çok dökersin gibi geldi. Dur. Tamam. Bence yeterli. Dur bakalım. Tam daha sallama.
Şimdi, şimdi turuncu.
Hayır, şimdi bunları karıştıracağız. Karıştır bakalım.
Karıştım.
Tamam.
Sen, şimdi turuncu.
Şimdi bakalım yeşil olacak mı? Bekle bakalım. Tamam. Şu anda merak ettiğimiz o an geldi. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Birazcık sirke dökmek ister misin?
Hı hı.
Bekle. Ayağa kalk bakalım.
Kalktım.
Kalk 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 kalk.
Kalktım.
Sirke kokladın mı hiç? Güzel kokuyor mu?
Hı hı, kalkmıyor.
Alpaslan geliyor. Geliyor. Vay canına.
Hı hı.
Üf, şunu kullanalım mı?
Sanırım.
Biraz daha dökelim mi?
Şöyle.
Hadi dök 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 dök.
Hayır.
Geliyor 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 geliyor. Bence
Ama masaya göstereyim.
evet, masaya döktük. Çok güzel oldu.
Hı hı.
Taşırmadık ama çok güzel oldu değil mi?
Hı.
Şimdi bence bunu küçük bardakta deneyelim.
Hı.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Söyler misin?
Biz takip etmediğini unutma lan.
Tamam, birazcık karbonat dökelim. Tamam, yeterli. Bırak, tamam yeter.
Sen şimdi mi?
Şimdi birazcık mor mu sarı mı?
Sıra.
Ee, hangisi olsun? Tut bakayım, bunu da tut. Göster.
Sıra.
Hangi renk? Sarı mı? Tamam. Şimdi biraz aslında amacımız bardağın taşmasını istiyoruz. Oo, tamam yeter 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 babacığım, yeter yeter.
<laughs> Bunun içinde ne var?
Ne var?
Turuncu var.
Turuncu var. Biraz karıştıralım.
Ben karıştım. Ben karıştım.
Karıştır bakalım. Karıştırdın mı? Tamam.
Şimdi turuncu.
Bekle bakalım şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur.
Ki.
Sirke. Bu bir aslında asit maddesi, tamam mı? Dur bakın bir saniye. Evet, çok güzel görünüyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Bunu bardağın içine dök bakalım. Ben karışmıyorum arkadaşlar. Alpaslan yapacak hepsini.
Sen koy.
Hayır, bak şimdi bardak burada dursun. Bardak taşıyacak, tamam mı?
Tamam.
Hepsini dök bardağın içine.
Gö Gökmen.
Neden?
Gökmen.
Bak şimdi dökebilirsin, bak şimdi, bak gel. Kafanı geri tut. Heh. Dök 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 dök. Wow, gördün mü?
Gördüm.
Nasıl oldu?
Bir de aldık.
Her yer köpük köpük. Dökeyim biraz daha.
Gel.
Kaldı mı?
Hı.
Kalmamış. Nasıldı deney?
Bir daha.
Bir daha mı?
Sen de bana.
Bununla mı?
Hı hı.
Hadi bununla da deneyelim. Son kalan karbonatımız ve farklı renk yapalım. Tamam, bırak bana. Şimdi hangi renk? Mor yapalım mı?
Ya.
Hadi mor yapalım.
Beyaz.
Evet, işte Alpaslan'ın en çok istediği beyaz renk. Bunun için hiçbir şey yapmamıza gerek yok ki aslında.
Bak.
Bana bırak. Bunları ben dökeyim biraz bunlar. Tamam, yeterli bu. Bırak şimdi.
İki. Bakacağım mesela.
Bak bakalım içinde ne var. Ne var?
Tuz.
Toz. Evet. Hazır mısın sirke dökmeye?
Ben alırım.
Al bakalım.
Aldım bakalım.
Şimdi içine biraz sirke dök. Dur dur dur. Tamam mı?
Hı.
Oo, geliyor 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 geliyor. Alpaslan kaşıkta birazcık sarı renk varmış. Vay canına. Tamam, geri gel. Kokuyor. Üf, kokuyor mu?
Hı hı. Hı.
Söyler misin arkadaşlar bizi takip etsin?
Bir de
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Etrafı toparlamayı unutmayın deneylerden sonra.